Ama arkadaşlar bu sefer ben e, kanalı değiştirdim. Full artık Z yüz çekecektim ama artık e, işte şimdi Lux ve Caitlyn var, onu söylemeyi unuttum. Bir de arkadaşlar kanka oyna ama ya arkadaşlar orada öyle bir oynadım ki. Al işte ben oynuyorum ama bizim takım vurdu kule. Ya ben yaptı. Lux da orada hemen bir şeyler yapmaya çalıştı. E'sini attı, hemen aldı. Burada benim saatim çok çalışmamaya başladı he. Basma şeyi mi gitti acaba? Toparladık burada, iyi oldu. Şöyle hızlıca şöyle bir şey yapalım. Hemen şöyle bir yoğunlaşalım. Oy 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 oy, gördüm, gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü orayı? Abi Talon var ya, yanlış yaptı Talon ya. Beni bekle demiştim ona ben. Mavisi var mı onun? Şöyle çektim ben. Şey nerede ya? Gözükmüyor ki. Gidiyoruz arkadaşlar şu an. Çok eşyam var benim zaten. Ben geri çekileyim, bu hasar ne ya? Ya arkadaşlar nasıl oldu bu? Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi çalıya bir totemimizi yapıştıralım. Şuraya geçtik. Adamın gelmesini bekliyoruz.
Lan. Nasıl ölmedi? Ya kanka. Sendeki parayı verdin ama. Gitti tüm parasını verdi neredeyse ya Caitlyn'e. on bir bir talonumuz var. Güzel. Z şey yapmış. Sallı gibi bir şey yani sanırım. sıfır altı olmuş. Bir kere aldı. Bak arkadaşlar şimdi bakın arkadaşlar size şimdi bir şey göstereceğim. Bu taktiği uygulayın. Şimdi V S'de nasıl alacağız onu size göstereceğim. V S'de alıyoruz ya, nasıl alacağımızı size göstereceğim şimdi. Buralarda tutan varmış, hemen kırıyoruz. Bak nasıl canımı götürdü. Ama ben nasıl canımı doldurdum görüyorsunuz. O yüzden hiç sıkıntı yok. Neler oluyor? Alırsınız onu artık. Helal. Şimdi şöyle atayım. Şimdi şu totemi de şuraya koyayım. Ben gideyim arkadaşlar. Bayağı param oldu zaten. Yapalım. Reportlarınız olur biter. Bana ne yazdı? Ben de hayırdır yazdım. Hadi bakalım. Lux niye orada? Kaydedildikten sonra hep kill alıyorum, onu ben de bilmiyorum. Ama hep kaydedildikten sonra kill alıyorum. Birazcık şey olmuş. Hani nasıl desem, bu kadar. Ve Talon'un orada teklemesini gördünüz mü? Şöyle çekelim. O da gitti. Ve maç şu zaman şimdi bitecek arkadaşlar sanırım. Çünkü çok hızlı ve seri bitiriyoruz. Abi oraya girip de kendimi şey mi yapsam? Gelin buraya. Onu da vurun. Onu da vurun. Vurun onu da. Arkadaşlar durdurulamıyorduk ama oradan nasıl kaçacağız? Çok basit şu şekilde. Şöyle şekilde. Bu beni tutacak mı? Var arkadaşlar önümüzde. Gel buraya. Oho, Talon bana küfür etmese iyidir.
Burada var bir tane. Bir tane de burada var. Temizledik. Geliyoruz. Arkadaşlar Lux orada tam raid attıktan sonra çekseydim bu arada ölmezdi. Yani. Okumayın arkadaşlar mesajları. Çok kötü şeyler yazılıyor. Yardım gelecek mi şuraya? Benim canıma da arkadaşlar yoğunlaşacağım ben. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ikide bir arkadaşlar devam ediyoruz yani iş, e, şey yani şey yapmıyorsunuz yani. Ciddiye almıyorsunuzdur yani, böyle bir şey demezsiniz diyecektim de bir anda ses attım, görenler varsa bitirelim hadi ya. Lan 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 kaç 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 kaç. Kaçalım buradan. Oh, yetmedi. Lan öl ölmeyelim. Benim bariyer var arkadaşlar. Onu lan atamadık. Lan ne oluyor? Lan nasıl tuttu bu? Flash'ı atamadım. Oy oy oy. Oy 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 oy. Oy oy oy. Lan öldüm sandım arkadaşlar. Urgot ikilemeden hemen koşmam lazım. Urgot ikilemeden gitmem lazım diyecektim de Urgot çoktan ikiledi. Alabilir miyiz onu bilmiyorum. Aldık, güzel. La bu Lux ne böyle ya? Arkadaşlar şimdi bitirmeyi oynayacağız. Çünkü fazla oldu. Fazla uzadı bir de. Şimdi gidiyoruz. Bitirmeyi oynayacağız. Hadi bakalım. Ben onları çekmeye çalışacağım şimdi arkadaşlar. Bunun millis. Hemen güzelce bir kaçış. Alamadık. Diana bize rakipleri kaybolduğunu işaret etti. Aa, bitiremiyoruz.
Ben ölmedim, şansa bak. Var kanka. Arkadaşlar çok iyi oynadık eğer kayıttaysak. Evet, kayıttaymışız. <laughs> Orada ölmeden ölmemem daha iyi oldu. Hemen bitirelim. Tamam. Çok fazla vuruyor mu? Vurmuyor ama yine de bekleyelim biz. Seriyi bitirmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle şu kuleye ve bitiyor arkadaşlar burada da. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Bitirin. Ve orada bitirdim. Yuppi arkadaşlar. Sağ olun izlediğiniz için.